Kapitalizm can almaya devam ediyor. Yıllarca uygulanan neoliberal politikalar, talancı, rantçı, bireyci politikalar doğrultusunda kapımıza dayanan korona hastalığı insanların canını almaya devam ediyor. Bugünlerde dayanışma kültürünü en yüksek tutmaya ihtiyaç duyulduğu dönemlerdir. Bu dönemler soframızdaki ekmeğimizi, cebimizdeki kolonyayı, çorbamızı, makarnamızı, hijyen malzemelerimizi paylaşmaya en ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdir. Alışverişlerimizi yaparken sadece kendimizi değil, toplumsal olarak bütün insanları düşünmemize ihtiyaç duyduğumuz dönemlerdir. Ve taleplerimiz şunlardır. Toplu taşımalarda hijyen ürünleri hassaslaştırılsın, çoğaltılsın ve insanların ihtiyaçları doğrultusunda daha sık denetlensin. Toplu çalışılan yerlerde işçiler ücretli izne ayrılsın. Eğitimler, uzaktan eğitimler ihtiyaç doğrultusunda gerekli araçlar devlet tarafından karşılansın. Hijyen ve gıda malzemeleri devlet tarafından ücretsiz bir şekilde temin edilsin. Elektrik, su, doğalgaz ve haber alma kaynağımız olan internet ücretsiz olsun. 60 yaş üstü insanların ihtiyaçları devlet tarafından ya da mahallelerde oluşturulacak dayanışma ağları tarafından ücretsiz bir şekilde karşılansın. Ve unutmayalım ki bizler topluma ait birer bireyleriz. Toplumsal olarak kurtuluş ancak dayanışmayla mümkündür.